Merhaba arkadaşlar. Titanic ve Öfke filmlerinin DVD'lerinin kutu açılımlarını birazdan yapacağım sizlere. Arka yüzlerini göstereyim. İki filmde de Türkçe dublaj seçenekleri mevcut. Jelatinleri açıp tekrardan videoya devam edeceğim. Evet, kutular açıldı. Titanic 2 disk. 11 dalda Oscar ödülü var. Öfke tek disk. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olunuz. Teşekkürler.